Merhaba sevgili Turkish Secrets kanalı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Barış Arduç'un boşanma davası kesinleştikten sonra atacağı ilk adım şoke ediyor. Elçin Sangu'ya evlenme teklif eden ünlü oyuncunun sevgi dolu hareketi sosyal medyada sansasyon yarattı. Magazin dünyası sessiz ve fırtınalı bir aşk hikayesine daha tanıklık ediyor. Son dönemlerin en çok konuşulan isimlerinden oyuncu Barış Arduç, hem kariyerinde hem de özel hayatında sıkça adı geçen bir isim oldu. Ancak bu kez sadece başarıları değil, kendisine ilham veren duyguları da ön planda. Yakışıklı oyuncu, uzun zamandır birlikte olduğu eşiyle yaşadığı evlilik sorunları nedeniyle sık sık basında yer aldı. Sessizliğini koruyan ve medyaya hiçbir açıklama yapmayan Arduç, geçen hafta resmen boşanma sürecini sonlandırıldı. Hayranları ve yakın çevresi oyuncunun bir süre emekli olacağını düşünürken, Barış Arduç cesur ve duygusal bir adım attı. Öyle bir adım attı ki magazin dünyası sarsıldı. Sürpriz bir teklif sessizliği bozdu. Boşanmanın üzerinden birkaç gün geçtikten sonra yaşanan olaylar herkesi şok etti. Uzun süredir aynı proje olan Kanlı Çiçekler'de birlikte rol aldı. Sette bağlarını güçlendirdiği ve hakkında aşk dedikoduları dolaşan Elçin Sangu arasındaki bağ artık sadece bir söylenti değil, ortaya çıkan bir gerçek. Barış Arduç tüm dedikoduları geride bırakarak Elçin Sangu'ya evlenme teklifi etti. Bu romantik ve samimi teklif, İstanbul'un karmaşasından uzak, doğayla iç içe bir kır evinde gerçekleşti. Edinilen bilgiye göre, çok yakın birkaç arkadaşının katıldığı özel bir akşam yemeği sırasında Barış aniden diz çöktü, sevgilisine aşkını ilan etti. Ve ona unutulmaz soruyu sordu: "Benimle evlenir misin?" Gözyaşları kahkahalarla karıştı. Elçin Sangu bu teklifi görünce gözyaşlarını tutamadı. Duygusal anlar yaşandı. Çiftin anlarına tanıklık eden arkadaşları da gözyaşlarını tutamadı. Sangu'nun evet, sadece kır evinde değil sosyal medyada da yankı uyandırdı. O akşam hakkında henüz resmi bir açıklama yapılmasa da, Perde arkası söylentilere göre, o anın fotoğrafları özel koleksiyonların bir parçası oldu. Resmi ilişki, şüpheler çözüldü. Barış Arduç ile Elçin Sangu arasında bir şeyler yaşandığı uzun zamandır konuşuluyordu. Ancak çift bugüne kadar herhangi bir açıklama yapmadı veya söylentileri doğrulamadı. Barış'ın evlilikleri sırasında bu tür haberlere ilişkin sessizliği birçok kişi tarafından saygılı bir duruş olarak yorumlandı. Şimdi tüm şüpheler ortadan kalktı, tüm sorular cevaplandı. Bu teklif, aşkın en açık ve en cesur ilanıydı. Düğün hazırlıkları yaklaşıyor. Çifte yakın kaynakların verdiği bilgiye göre düğün tarihi henüz belirlenmese de hazırlıklar çok yakında başlayacak. Yaz sonuna doğru planlanan törenin sade ama şık bir konsepte sahip olduğu söyleniyor. Hatta düğünün doğayla iç içe bir bağ evinde, yakın arkadaşlarla sınırlı, samimi bir kutlama olacağı belirtiliyor. Medyaya bomba.